Merhaba, Işıl'la Pratik Bilgiler'desiniz. Bugün sizlerle ağız kokusu nasıl giderilir? Efsane iki tane malzemeden bahsedeceğim. Hepimizin evinde bolca kullanmış olduğu bu malzemelerden bir tanesi nane, yaş nane. İkincisi ise maydanoz. Şöyle göstermek gerekirse her sabah aç karnınıza kalktığınızda, uyandığınızda lütfen nanenin şu uç kısımlarından, yani sürgünlerinden çiğ olarak yiyiniz. Müthiş lezzetli, hem ağız içerisini hem de genzinizi temizleyebilecek, hem antibiyotik hem de ferahlık verebilecek gerçekten güzel bir lezzet. Böylelikle düzenli kullanıldığında ağız kokusuna elveda diyeceksiniz. Bundan emin olabilirsiniz. İkincisi maydanoz. Her şekilde iltihap sökücü özelliği var biliyorsunuz. Vücudumuzdan ödem atma özelliği var. Ve maydanozu her şekilde kullanın derim. Özellikle saplarını da beraberinde tüketebilirseniz efsane olur. Çünkü dediğim gibi bu yeşillik gerçekten ağız kokusunu birebir götürüyor. Antibakteriyel özellikleri var, iltihap söktürücü özelliği var. Genziniz ve ağzınızın içerisindeki tabakayı alır götürür ve güzel bir kokuyla size geri bırakır. İşte iki ürün, tercih sizin. İkisi de bizden. Şimdiden sağlıklı günler dilerim.